Hepinize merhaba arkadaşlar. Lan dur video çekiyoruz lan. Lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan dur video çekiyoruz lan, video video insan bir saygı duyar lan. Enes Batur olsa böyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bugün size demir farmı yapmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, demir farmı nasıl yapılıyor öğreneceksiniz.
Hadi oradan lan ayıp. Lan Survivor'dayız gerizekalı.
Şu işte speedrun yapıyoruz bugün, speedrun Minecraft'ı on saniyede bitireceğim.
Yukarı ya.
Nasıl bitireceğim bakın şimdi. Şuradan butona basıyoruz, ayarlar tuşuna basıyoruz. Game mode, Game mode açıyoruz, oradan yapıyoruz arkadaşlar.
Lan.
on saniyede bitirebiliriz arkadaşlar. Bunu yönetici yapalım. Var şimdi. Hemen, hemen bu görünüş niye böyleydi unuttum da. Ay. Şu an çok geç kaldık arkadaşlar. Ama Game mode'dayız diye düzeltebiliriz arkadaşlar.
Gerizekalı.
Hemen videolar. Eee, ne, ha.
Lan.
Birinci şahıs al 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 al.
Ulan video sürekli. Video bunu sürekli.
Hemen buraya yazıyoruz arkadaşlar. N N yazın bu. Bunu alın. Şuradan kaç vuruyor, kaç vuruyor, kaç vuruyor. on bir atan kılıcı alın. Dit dit dit
Abi. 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 Lan videom.
dit dit dit. Artık bu benim videom. Dit dit dit. Şunu koyayım.
Ver lan videomu ver.
Şunu da koyayım.
Kanal benim.
Bana.
Çocuktaki şeye bak lan.
Dit dit dit.
Hiç Ender Dragon'u görmedim ha Minecraft'ta.
Valla ben çok gördüm. Evet arkadaşlar. Bakın bir dakika kırk üç saniyede tüm eşyalarımızı topladık ve ende gittik. Evet.
Oğlum Creeper'da ben de gezerim la.
Evet. Evet, ejderhayı görmemiz yeterli. Çünkü buraya şey yazacağız. Hemen. Eee neredeydi lan bu? Ee, bu. Kill. Hadi yazmıyor bu.
Yazma lan sen.
Kill. Eee tüm.
Videoyu ettiler lan. Arkadaşlar siz gel abone olun.
Ali sen git başka binada.
Tüm tüm var.
Git de.
E yazın. Bakın arkadaşlar bu kadar. Bakın bunu yazdınız. Bastınız. Eee bu varlık sayılmıyor mu hani? Ve ejderhayı öldürdük arkadaşlar. Bu yazdığımız komutla dünya speedrun rekorunu kırdık arkadaşlar. Evet. Evet gördüğünüz gibi. Ve bitti. Bitti.
Yukarı
Başardık. Başardık. Beyaz. İki dakikada bitirdim. Ya. Bu bir büyük başarı. Dünya speedrun rekorunu kazandım.
Lan!
Game mode'a gidin ve kill butonuna bastım.
Bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Benim dediklerimi yaparsanız dünya rekorunu üç dakikadan az sürede bitirebilirsiniz. Ali Ali sponsorluğunda bunu yaptığımız için Ali'ye teşekkür ediyoruz. Ali'nin kanalına abone olun. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Niye Survival'dasın? Ali!
Ne? Lan sen videonun şurası lan, al şuna kurumu ver.
Evet, dışarıdan nedense oyuncu sesleri geliyor. Ben de anlamadım arkadaşlar. İkinci taktiğimiz ise ee, Ali şey nerede?
Heee, oradan uzaklaştım.
Şerefsiz hanım.
<laughs>
Bunu duymadınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
End yazalım.
Ender Dragon.
Tak. Tak ve bu.
Ender Dragon'un tahta kılıcı yok.
Şimdi size arkadaşlar Ender Dragon'u nasıl geri doğurabiliriz taktiğini vereceğim.
Yok ebesinin uçağı lan.
Ejderha yumurtası orada duruyorsa yapabiliriz arkadaşlar. yüzde yüz doğru.
Durmuyorsa.
Yalan değil. Oluyor.
Durmuyorsa lan.
Ha?
Orada ejderha yumurtası yoksa.
Ejderha yumurtası koy. Evet arkadaşlar, bakın. Yine portalı açtık arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey ejderhayı geriden dünyaya getirmek. Evet arkadaşlar, şimdi ejderhayı geri doğuracağız. X birliği yazık burada kalmış. Daha yeni öldürdük çünkü. Tek bir komutla. Evet arkadaşlar, buraya bunu, buraya bunu, buraya bunu ve bunu buraya koy. Bunu buraya koyduğumuzda bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ejderha spawnlanıyor arkadaşlar.
O siktir, nasıl yaptılar lan?
Buradan her kuleye güç geliyor.
Böyle sen geçiyor.
Bu giden güçler sayesinde portallar yanıyor ve ejderhalar, ejderha geri gelecek.
Hadi. Oğlum bir şey diyeceğim, bir dakika bir dakika.
Dur bir dur, ben video çekiyorum.
Bir şey diyeceğim Berat. Harbiden üç kere vurdum geberdi. Nasıl? Vallahi üç kere. Tek adam sen de şahitsin. Şahit.
Ve bak ejderha geri geliyor.
Yüz, yüz atak kılıç. Hı hı. Üç kere vurdum.
E Biden, Biden'ın canı üç yüz zaten.
Al.
Ve ejderha geri geliyor arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir. Ve şimdi ejderhayı nasıl tekrar öldürebiliyoruz arkadaşlar, bakın.
Ananı.
Buraya bu. Bak beyaz ejderhayı bak tek dokunuşla öldüreceğim.
Oğlum biliyorum biliyorum. Kill yazıyorum böyle.
Kill. Buradan Q, E, boom. Ejderha ölebilirsin kanka. Portal açıl. Açıl. Açıl koçum. Açıl.
Bırak kendini. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, bugün bir günde beş dakika altı dakikada neredeyse iki speedrun yaptık.
Ananı. Bir dakika oğlum. Oğlum bir dakika. Bir dakika. Vardı yaratalım da onunla savaşalım.
He, ben yapayım.
Oğlum bir dakika. Yüz atak kılıcı da al oğlum. Oğlum bir dakika ver lan. İki dakika.
Hangi? Bir dakika, kılıç niye burada değil?
Hayır hayır burada değil zaten.
Evet arkadaşlar, ha burada mı? Yalan. Kesin bunlar kılıç değil.
Bunlar mod mod. Bak en güçlüsünü sana göstermem var.
Göster.
Pop.
Tamam.
Tamam bir dakika lütfen. Bardını ben öldürebilir miyim? Oğlum lütfen. En kısa sürede ben de bar.
Ama benim videomdu.
Hadi lütfen.
Koruyucu yazman gerekiyor bu arada. O, o bu, onu boş ver.
Hayır boş ver. Sen öyle öyle oyun Ee, bir dakika. Şunlar diyeceğim.
İn, in daha in.
Biliyorum biliyorum.
Koruyucu olmalı.
Şurada. Heh. Şimdi.
Evet arkadaşlar bakın.
Üç tane koyacağım.
Bir tane koysaydım keşke. Evet. Hayır survive lan oğlum.
Survivor abi.
Sonuç patlamak yok mu?
Hayatta kalma oğlum zaten bu.
Varsayılar yani. Evet.
Vardın lan sen kendini bir şey mi zannediyorsun kardeşim?
Gelin.
Emin misin?
He, kılıcın özelliği canmış. Ha.
Lan bak gerizekalı.
Evet arkadaşlar bu vuramıyor, vursana aga. Heh. Evet arkadaşlar üç üç vuruşta Warden'ı öldürdük. Lan zombi sen ne? Zombi çocuğu da. Evet arkadaşlar yedi dakikada iki kez ejderhayı kestik ve bir kez de Warden'ı öldürdük.
Oğlum yemin ederim ben şimdi buna bir tane çaklarak. Ha gel lan buraya. Gel lan buraya. Son vurun.
Ali dünya speedrun rekoru hesabı abartı.
Ah lan.
Evet arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ateşe de abone olun. Evet arkadaşlar bugün iki iki ejderhayı öldürdük ve iki tane de Warden kestik. Bunun şerefine abone olun.
Evet.